İnce İnce Yasemince'de canlandırdığı Sürahi Hanım, Kakılmış, Alican gibi tiplemeleriyle hafızalara kazınan Yasemin Yalçın, sosyal medya hesabında yaptığı son paylaşımla tüm dikkatleri üzerine topladı. Küçük kızının babası İlyas İlbey ile mutlu bir evlilik sürdüren ünlü oyuncu, ilk evliliğinden dünyaya gelen kızıyla verdiği bir pozu Instagram hesabında yayınladı. Yalçın'ın anne kız paylaşımı büyük ilgi görürken ünlü oyuncunun kızının kim olduğunu ilk kez öğrenenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İnce İnce Yasemince dizisiyle hafızalara kazınan ve canlandırdığı Sürahi Hanım, Kakılmış, Alican gibi tiplemeleriyle gönülleri fetheden Yasemin Yalçın sosyal medya hesabında yaptığı son paylaşımla tüm dikkatleri üzerine topladı. Küçük kızının babası İlyas İlbey ile mutlu bir evlilik sürdüren ünlü oyuncu ilk evliliğinden dünyaya gelen kızıyla verdiği bir pozu Instagram hesabında yayınladı. Yalçın'ın anne kız paylaşımı büyük ilgi görürken ünlü oyuncunun kızının kim olduğunu ilk kez öğrenenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.